Herkese selam arkadaşlar. Ben Adil. Bugün sizlerle birlikte buz diyarı çıkarma taktiğini göstereceğim. Yani yeni gelen güncellemeyle birlikte artık herkesin buz diyarısı olacak. Hani bunu kesin ve net %100 size gerçekten gösterebilirim. Şimdi hemen sandığımıza giriyoruz, tamam mı? Hemen klasik sandığımıza bastığımızda yeni gelen hani şunlar var ya, hemen Uzi'nin yanındaki buna basacağız. Hemen yanındaki sete bir kez basacağız. Aşağı indiğimizde burada mor bir tane çanta var. Büyülü kanatlar sırt çantası. Ona basacağız. Aşağı indiğimizde buz diyarının altında sıkar var. Bir kez de ona basacağız. Hemen üstte buz diyarı var. Buz diyarına 1, 2, 3 kere basıp sol alttan azami seviyeye basıp bir kez de böyle ölüm duyurusuna basacağız, tamam mı? Hemen ardından sol üstten de silah desenine basacağız. Ardından hemen de sandığımızı açacağız. Buraya kadar izleyen güzel arkadaşım, sol alttan takip edersen sevinirim. 4K almamıza çok az kaldı. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Yeni gelen güncellemeyle birlikte artık herkesin buz diyarısı olacak. Deneyin, %100 çalışır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.